Kampa gidiyoruz Yelda'cığım, kampa. Temiz hava, bol güneş.
E ne güzel.
Koy çocuğum onlar arkaya.
Muhsin Baba.
Kerem, çalı çırpı lazım ateş için.
Tamam babacığım tamam. <laughs> İyice oymak beyi oldu.
Sen bir kızardın mı Kerem bakayım, ateşin falan da yok.
Yo, niye? Kızardın mı?
O kadar yakın gidiyoruz diye şimdi öpmeye kalkmadı beni.
Bilemeyeceğim artık. Hepimiz bu çadırda mı yatacağız?
E şimdi bu iki kişilikte siz yatarsınız, o tek kişilikte de ben yatarım.
Çek elini.
Çekemiyorum. Ne oluyor ya?
Afili Aşk yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?